Türk olmak çileli iştir. Vatanını seversin, eşkıya muamelesi yaparlar. Milletini seversin, ırkçı derler. Türkiye dersin, faşist derler. Bu dünyada her şey olabilirsin. Yahudi, Alman, İsrail, Arap, Ermeni, aklına ne gelirse. Ama Türk'üm dediğin zaman rahatsız olurlar. Türk'üm dediğin zaman zalim kulaklarını sivriltip dişlerini gıcırdatır sana karşı. Bütün çilesine rağmen bir defa yeniden yaratılsam seni hangi millet üzerine yaratalım diye sorsalar her seferinde Türk olarak yaratın beni derim. Çünkü Türk olmak zalimi rahatsız etmek demektir. Türk olmak mazluma umut olmak demektir. Bu yüzden ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Müslümanım diyene. Müslüman olmak örnek alınmayı gerektirir. Tüm dünyayı dize getirip Müslümanlığa yöneltebilmek ne büyük bir şeref. Türkiye'nin ve dünyanın çok zor günlerinde birlikteyiz. Korona ile yatıp korona ile kalkıyoruz. Belki diyebilirsiniz her şeyi Allah'a bağlıyorsunuz diye. Evet, Allah'a bağlıyoruz. Aldığımız nefes sayılıyken Allah istemezse bir yaprak bile kımıldamaz. Nasıl ki Firavun'u karınca ile durduran, Nemrud'u topal bir sinek ile terbiye eden Allah, bazen bir mikrop ile de koca dünyayı sallayabiliyor. Bunca büyük olayların oluşunun sebebi gözle görülmeyecek kadar koronavirüsü denilen minnacık bir mikrop değil mi? A B D Senatosu Kur'an tilavetiyle açıldı. Vatikan'da Papa online bir sistemle tüm Hristiyan alemiyle toplu dua seansları yapıyor. İspanya Granada'da yani Endülüs'te beş yüz yıl sonra ezan okunuyor. Almanya'da bütün milletin duyacağı şekilde hoparlörlerden ezanlar okunuyor. Koronavirüs insanlığın İslam'ı seçmesine mi vesile olacak diye aklımıza gelmiyor da değil. Ama şunu da unutmayalım ki aynı ışık aynı tesiri icra etmez her yerde. Gülün üzerine düşen güneş ışığı gülün mis kokusunu arttırır. Leşin üzerine düşen güneş ışığı da leşin kötü kokusunu arttırır. Anladınız siz. Kalın sağlıcakla.